Arabistan'ın en etkili kabilelerinden biri olan Beni Hanife, ticaret yolları üzerinde verimli topraklarıyla ünlü Yemame bölgesinde yaşamaktaydı. Bölgenin ekonomik zenginliği onları güçlü bir kabile haline getirmişti. Bu ortamda dünyaya gelen Müseylime bin Habib, çocukluğundan itibaren keskin zekası ve konuşma yeteneğiyle dikkat çekti. O, bir lider figürü olarak halkına hitap etmeyi başarıyor ve kısa sürede kendi kabilesi içinde saygı gören bir konuma yükseliyordu. Ancak Müseylime'nin adı, Hazreti Muhammed'in peygamberliğini tebliğ etmeye başlamasından sonra tarih sahnesinde kara bir leke olarak yer alacaktı. İslam'ın nuru, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Arabistan'ın dört bir yanında parlamaya başlamıştı. Kabileler arasındaki zulüm ve cahiliye gelenekleri yerini tevhid inancına, adalete ve ahlaka bırakıyordu. Hazreti Muhammed'in risaletinin yankıları kısa sürede Yemen, Yemen'e komşu bölgeler ve hatta Bizans sınırına kadar ulaştı. Bu yeni din, Arabistan'daki eski yapıları sarsıyor, hem inanç hem de siyasi olarak büyük bir değişimi beraberinde getiriyordu. Bu uyanış, Müseylime gibi kabile reislerini ve liderliklerini kaybetmekten korkan bazı şahısları rahatsız etti. Hazreti Muhammed'in tebliği yayıldıkça Müseylime, kendi kabilesi üzerindeki hakimiyetini korumak ve hatta genişletmek amacıyla peygamberlik iddiasında bulundu. O dönemde Arap Yarımadası'nda dini ve siyasi liderlik iç içe geçmişti. Peygamberlik iddiası aynı zamanda bir siyasi otorite arayışı demekti. Müseylime, Kur'an-ı Kerim'i taklit etmeye çalışarak Allah'tan kendisine de vahiy geldiğini iddia etti. Halkını etkilemek için çarpık ve basit sözler uyduruyor, bunları ayet olarak sunuyordu. Ey kurbağa, suyun pisini de temizini de kirletmezsin. Yarısının karada, yarısının suda olması Rabbinin bir ayetidir. Fil nedir fil? Büyük bir bedeni, küçük bir kuyruğu vardır. Bu, Rabbinin bir ayetidir. Bu sözler, Kur'an'ın eşsiz üslubu ve derin anlam dünyasına karşı sadece sığ ve yüzeysel ifadeler olarak kalıyordu. Ancak Müseylime, halkına kolay bir din anlayışı sunarak onları etkilemeye çalışıyordu. İbadetleri hafiflettiğini, bazı haramları kaldırdığını ve dünyevi hayatı daha konforlu hale getireceğini vaat ediyordu. Özellikle güç ve menfaat peşinde koşan kişiler bu vaatlere kanarak Müseylime'nin yanında yer aldılar. Müseylime, konumunu daha da güçlendirmek için kendisi gibi peygamberlik iddiasında bulunan Secah bin Haris ile ittifak kurdu. Secah, Temim kabilesine mensup güçlü ve etkili bir kadındı. Kendi halkını sahte peygamberlik iddiasıyla etkilemiş ve Müseylime'ye rakip olmuştu.
Ancak iki tarafın çıkarları örtüşünce Müseylime Secah'a evlenme teklifinde bulundu. Bu evlilik halklarına güç birliği olarak sunuldu. Müseylime, Secah'a tavizler vererek onu memnun etmeye çalıştı. Örneğin 5 vakit namazı 2 vakte indirdiğini ve bazı yasakları kaldırdığını açıkladı. Bu ittifak kısa süreli olsa da Müseylime'nin kendi gücünü artırmak için nasıl taktikler kullandığını gözler önüne seriyordu. Müseylime, peygamberlik iddiasını meşrulaştırmak adına Hazreti Muhammed'e bir elçi göndererek peygamberliği paylaşma teklifinde bulundu. Gönderdiği mektupta şunları yazmıştı: Allah yeryüzünü ikiye böldü, yarısını sana, yarısını bana verdi. Ancak Kureyş adaletsizlik ediyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu küstah teklife kısa ve etkili bir cevap verdi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhammed, Allah'ın Resulünden yalancı Müseylime'ye, şüphesiz yeryüzü Allah'ındır, onu kullarından dilediğine verir. Kurtuluş takva sahiplerinindir. Bu cevap, Müseylime'nin yalanlarını ve kibirli iddialarını yerle bir etmişti. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Müseylime'nin tehlikesi daha da büyüdü. Hazreti Ebubekir halifeliği devraldıktan sonra İslam birliğini tehdit eden tüm sahte peygamberlere karşı savaş başlattı. Bu mücadeleler Ridde Savaşları olarak bilinir. Müseylime'nin hareketi bu savaşların en tehlikelisi ve en kanlısı oldu. Halid bin Velid komutasındaki İslam ordusu Müseylime'nin ordusuyla Yemame bölgesinde karşı karşıya geldi. Müseylime'nin ordusu sayıca fazlaydı ve ilk safhalarda büyük bir direnç gösterdi. Müseylime, askerlerini cesaretlendirmek için savaşa katılmış ve kalabalığı bir arada tutmaya çalışmıştı. Ancak Halid bin Velid, savaş meydanında üstün bir strateji uygulayarak Müseylime'nin ordusunu bozguna uğrattı. Müseylime, yenilginin ardından kaçmaya çalışarak askerleriyle birlikte bir bahçeye sığındı. Bu bahçe tarihe Rahman'ın bahçesi olarak geçti. Ancak burada sonu geldi. Müseylime, Uhud'da Hazreti Hamza'yı şehit eden ama sonradan Müslüman olan Vahşi bin Harp tarafından mızrakla öldürüldü. Böylece Müseylime'nin sahte peygamberlik iddiası da tamamen sona ermiş oldu. Müseylime, İslam tarihinde Kazzab yani büyük yalancı unvanıyla anıldı. Onun hikayesi, dünyevi hırsların ve sahtekarlığın insanı nasıl bir felakete sürükleyeceğinin çarpıcı bir örneğidir.
Müseylime'nin sonu, hakikatin batılı nasıl yok ettiğini ve Allah'a teslimiyetin her daim galip geldiğini bir kez daha göstermiştir. İslam ümmetinin birlik içinde hareket etmesi, bu tür fitneleri bertaraf etmenin anahtarı olmuştur. Müseylime'nin hayatı, tarih boyunca bir ibret vesikası olarak anılacak ve hakikatin karşısında hiçbir yalanın ayakta kalamayacağına dair güçlü bir ders olarak nesiller boyu aktarılacaktır. Videolarımızın devamı için desteğiniz çok önemli. Kanalımızın gelişimi için videomuza yorum atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.